Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu güzel defteri nasıl yaptığımızı merak ediyorsanız videomuzu izlemeden önce abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, şimdi biz Nisa ile birlikte bu gördüğünüz Hello Kitty'leri boyayacağız. Sonra onları çok güzel bir şekilde bantlayıp böyle stitch diyorlar galiba. Stitch yapacağız. Böyle gıcırtılı stitch yapacağız. Hadi bakalım, şimdi başlıyoruz.
Evet.
Hadi. Hadi Nisa başlayalım. Şimdi e, sen bir tane seç, ben bir tane seçeyim. Ben bunu almak istiyorum. Bunu bana ver. Bu benim olsun.
Ben de bunu aldım.
Tamam.
Şimdi ne güzel.
Bu benim.
Bu da benim.
O da Nisa'nın. Renklerimiz güzel olsun ama, tamam mı?
Ee, bunun ama
Deftere keseceğiz bunları. Deftere yapıştıracağız. Boyayalım.
Hello Kitty beyaz olduğu için burnunu sadece kırmızı boyayacağım.
Evet. Genellikle tokaları pembe oluyor. Pembiş pembiş. Tabii başka renge de boyayabiliriz. Başka toka varsa başka bir renge de boyayabiliriz böyle.
Hmm, şu sütü boyayacağım. Süt mavi.
Şöyle.
Çok güzel bir mavi. <laughs>
Çok güzel oluyor ya kız tokaları.
Evet.
Böyle pembiş pembiş.
Ana
Rengarenk tokaları, bunun ortasını mora boyayacağım ben.
tarafı çıktı. <laughs>
Bu Hello Kitty'nin tokası. Biraz mor da boyayalım. İçinden bir tanesi seçip boyayabilirsin istersen. Bak şey maske, burada da maske, burada da maske. Hep maske bak, hepsi maske.
Maske bu. Maske maske maske.
Bir sürü maske var burada da.
<laughs> Aa, tavşanı var.
Ben tokayı boyadım. Oyuncak tavşan. Şimdi neyi boyayacağım ben?
Evet.
Bu Hello Kitty'yi boyayayım. Onu üstünü hangi renge boyayayım? Gri bordo, şey gri ile bordo çok yakışıyor. Aşırı güzel, uyumlu oluyor. Şöyle boyayayım.
Ben de popomu mora boyadım.
Bakın ne kadar uyumlu oldu, gördünüz mü?
Hmm.
Ay. Şöyle.
Şurada mini ayakkabıları varmış. O ayakkabı.
Bunda da kalp var. Buraları da boyayayım. Böyle.
Aa.
Şuraları da şöyle boyayayım. Mor güzel boya.
Sarımız var mı?
Şöyle mor bir şort olsun. Açık pembeye boyayacağım bunu.
Üstümü.
Sen ne yaptın? Göster bakayım Nisa.
İlk üstümü pembe.
Ay çok güzel oldu Nisa. Harika oldu.
Harika yaptım. <laughs>
Evet, çok güzel oldu. Aferin sana.
Bunun tulumunu acaba hangi renk yapsam bunu yapacağım.
Böyle oldu.
Yıldızların için şey. Ay.
Yıldızlarını mavi yapacağım.
Ee, pembe. Pembe.
Mavi yapacağım. Değiş.
Mavi olur. Mavi olur.
Biraz aykırı oldu benim renklerim.
Sonra kesip şu defterimize yapıştıracağız.
Evet, sonra keseceğiz. Bantlayacağız da. Bantlayıp kesip yapıştıracağız.
Evet. <laughs>
Evet. Bunu da böyle boyadım.
Bitti mi?
Ha, bu kolunu, kolunu yarım boyamışım. Ah, şaşkın ben.
<laughs> Söyleyecektim, boyayacağım sandım da.
Vallahi. Böyle oldu. Hoş falan. Maskesini bu pembeye boyayabilirim. Şöyle tatlış bir pembe yapabilirim. Hello Kitty'ye ev yapalım.
Lamba var, balon var. Bilgisayarı var.
Hello Kitty'ye oda yapalım.
Bilgisayarı da. Evet, odası.
Yapalım yapalım. Do- şey giyinme odalarını, kıyafetlerini hep koyalım yanına.
Halısı da var. Evet. Onu da öbürkü videomuzda gör.
Bir sonraki bir sonraki videoda görürsünüz arkadaşlar. Yaparız onu da. Eğer yapın derseniz yaparız yani.
Evet.
Yorumlara yazın.
Evet.
Şunu acaba e, Nisa?
Bu taç, bu da taç.
Çok.
Herhalde.
Bu toka, bu da taç herhalde. Bu da kolye.
Evet. Evet, bu da kolye. Kolye takacak.
Hmm, bu da uyku bandı zaten. Bunu bak, burada telefon var.
iPhone'u pembeye boy.
Of, iPhone on yedi. on yedi miydi en son çıkan?
on, evet, on yedi, on yedi, on yedi.
on beş miydi? on altı mıydı? on yedi miydi?
on yediyi turuncuya boyayacağız arkadaşlar.
E, gri, ay, griye boyadım neyse artık.
<laughs>
Şey, tacı şeye boyayayım. Ee, pembe. Pembe rengine boyayayım. Kızların tokaları hep genelde böyle pembeli, morlu oluyor.
iPhone'u turuncu.
Rengarenk oluyor genelde tokalar. Şöyle güzel oldu. Şimdi nasıl yapacağız? Bunu bantlayacağız böyle. Şu telefonu hangi renge boyayayım? Hangi renk olsun telefon?
Telefonu turuncu.
Turuncu mu istiyor? Tamam.
iPhone'un turuncu çünkü.
Evet, yeni çıkan turuncu telefon var ya, iPhone. Of. İnşallah bizim de olur ya. Babam bize de alsın.
Hello Kitty'nin iPhone on yedisi oldu.
Evet, çok güzel oldu. <laughs>
<laughs>
Hello Kitty'nin bile oldu, bizim olmadı ya. Nasıl olacak bu iş ya? Hello Kitty'nin bile on yedisi oldu, bizim yok. Neyse, inşallah sonra olur bakalım. Olur diye umuyoruz yani. Şimdi ben bu bandı böyle açacağım. Açabilirsem tabii. Bandın ucu kaçmış. Nereye kaçmış bu bandın ucu acaba?
Ucunu ben açtım. <laughs> Evet, arkadan.
Hem arkalı hem önlü bir şekilde şöyle
Çok dikkatli olmalıyız.
bantlayacağım.
Yırtılmamasına.
Arkadaşlar ben bunu keserken size de ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ee, videomuzu izliyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri aç.
Bildirimleri açın ki size bildirim gelsin. Yeni yüklediğimiz videoların bildirimleri gelsin ki yeni videolardan haberdar olun. Şimdiden teşekkürler. Evet, şimdi biz bunları kesip hemen gelelim. Şöyle bir size de göstereyim nasıl kestiğimizi. Biz bunları böyle yapıştırdık arkalı önlü. Böyle şey olacak şimdi. Şu Hello Kitty'yi de kesip size yapıp gösterelim nasıl yapacağımızı. Evet arkadaşlar, bunlar bitti. Bunları bu şekilde yaptık. Şöyle göstereyim. Şöyle arkasına bant yapıştırdık. Böyle giydirip çıkartılıyor. Böyle böyle böyle. İstediğiniz gibi olur böyle. Bu da küçük Hello Kitty. Bu şekilde.
Tak tak
Ayıcığı falan da var. Ayıcığını da yapalım.
Hepsini yapacağız şimdi.
Şöyle ayıcığını da bunu eline verelim böyle. Heh.
Hadi maske tak.
Bu şekilde oldu. Nasıl oldu? Yorumlara yazın bakalım. Devamını istiyor musunuz? Başka karakterleri de bu şekilde yapalım mı? Yorumlara yazın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.